Herkese merhaba, yeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu After üçün yorumu ve ben kitabı bitirmedim. Ee, öncelikle bir hatırlatacağım şeyler var. Ee, bir yudum kitap, yani bir uygulama tanıttığım bir video çekmiştim. Ardından da beş kişiye çekilişle ücretsiz üyelik hediye edeceğim demiştim. Ee, yabancı ve İthaki yayınlarının okumadığım kitaplarını gösterdiğim videonun açıklamalar kısmında o kişiler var. Yani kazanan kişiler. Bu videonun da açıklamalar kısmında onlara yazacağım. Çünkü bana hala dönüş yapmadınız. Ee, dönüş yapmanızı bekliyorum. Yapmayacaksanız başkasını seçeyim yani. Her neyse, onun dışında şu an e, yoğun bir kitap okuma şeyine girmiş bulunmaktayım ve bundan çok mutluyum. Dün kaç sayfa okudum? Ben dün dört yüz sayfa okudum. Ee, ama formumu kaybettiğimi fark ettim. Yani ben daha okurdum. beş yüz altı yüz falan okurdum normalde de. Dün o kadar okuyamadım. Şu an aynı teyzeyle gene göz göze gelmek istemiyorum. <laughs> Dün o kadar okuyamadım. Neleri okuduğumdan bahsedeyim. Demir Altın okuyorum. Zengin olduğum için İngilizcesi de var. Göstereyim ikisini de. Demir Altın okuyorum. Demir Altın'da şu an üç yüz dördüncü sayfaya geldim. Ve yirmi dokuzuncu bölümün başlangıcında bıraktım kitabı. Ee, ve After'ın videosunu çekebilmek için, çünkü sürekli benden gömme videosu istiyorsunuz. Artık size direnmemeye, gömme videosu çekmeye karar verdim. Ee, After'ın yorumunu çekebilmek için de kitabı şimdilik orada bıraktım. Selin'le birlikte, Selin'le birlikte okuyoruz. Serin'le ya. Selin. Selin'le birlikte okuyoruz Demir Altın'ı. Onu o kısımda bıraktım ve After'ın yorumuna geçtim. Yani After'ı okuyayım, onun yorumunu yapayım dedim. Gördüğünüz gibi After'ın seti burada. Ee, birinci ve ikinci kitapların yorumlarını eğer hala izlemediyseniz, yüksek ihtimal izlemişsinizdir de hala izlemediyseniz ben e, açıklamalar kısmına, yukarıdaki şeye, şurada bir kart, bilgi bilmem nesi oluyor ya, tıklıyorsun işte oraya falan filan, bunu eklerim. Ee, bugün üçüncü kitabın yorumunu yapacağız. Ardından dördüncü ve beşinci kitapların yorumları da gelecek, merak etmeyin. Üçüncü kitabı ben bitirdim mi? Hayır. Yani üçüncü kitapla ilgili bir video daha gelecek. Onu da merak etmeyin. Tam altı yüz ona kadar okudum. Bu da After'ın harika ayrıcı. Şu an kitabın işte şu kısmındayım. Bir iki yüz sayfa daha var. Kitap sekiz yüz sayfaymış. Şimdi bana sorarsanız sekiz yüz sayfalık yazılacak bir şey var mı? Hayır, yok. Yani yazar döndüre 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 aynı şeyi yazmış. Hiç sekiz yüz sayfa anlatmasını diyecek hiçbir şey yok kitapta. Ee, önceki yorumlarımda falan ben şey demiştim After üç ile ilgili. Yani başlangıcından memnun olmadığımı, hiç konuşmaları gereken konuları konuşmadıklarını, işte ikisini de saçma sapan hareket ettiklerini falan söylemiştim. Şu an teyze yine bana bakıyor, teyze bana bakma. Ee, onlardan bahsetmiştim. Kitabın işte ben kaçta bırakmışım? üç yüz civarında bırakmışım. Dün üç yüz sayfa bundan, yüz sayfa Demir Altın'dan okudum zaten. Bunun yeni okuduğumu üç yüz sayfalık kısmında neler oluyor? Hemen bahsedelim.
Şimdi ilk olarak Tessa taşınacağı için Tessa ve Hardin kavga ettiklerini görüyoruz. Çünkü Hardin Tessa benimle İngiltere'ye gel diyor. Tessa da diyor ki Hardin benimle Seattle'a gel. İkisi de istediklerini elde edemiyorlar <laughs> ve ayrı ayrı yerlere hani gitme planları içerisindeler falan filan ve birbirlerini ikna edemiyorlar. Ee, açık söylemek gerekirse ben artık Hardin'e saygı duymaya başladım. Çünkü gerçekten hani I Q seviyesi bu kadar düşük birini tahammül edebilmek de bir meziyet. O yüzden hani kendisinde öyle bir sabır olduğunu <laughs> falan fark ediyorum. Hani esiyor gürlüyor falan ama kıza yine de sabır gösteriyor yani. Ee, onun dışında neler söyleyebilirim? İşte ben işte üç yüzdeyken falan şeyden başladım kitaba. Bunlar şeye gitmişlerdi hani işte Tessa'ya çok benzeyen bir tane kız, bir, ta- bir de onun sevgilisi vardı. Hardin'e çok benziyordu. İşte hani ay ne kadar birbirimize benziyoruz falan muhabbetleri olmuştu ya. Biri çok masum, biri asabi, işte böyle şey hırçın falan, işte deri ceket giyer, hep siyah giyinir falan filan. İşte tamam o tipleri falan görmüştük. İşte başlangıcında bunların işte konuşmaları gereken hiçbir konuyu konuşmadıkları için kavga ettiklerini görmüştük. O birlikte o kalmaya gittikleri, o aile dostuyla tanıştıkları ve kızın işte bir başkasıyla içki içip sarhoş olduğu, ondan sonra barda Hardin'e yakalanınca aa Hardin sen de mi buradaydın havasına girdiği o olaydan sonrasını okuyoruz ve onlar şeye geri dönüyorlar, işte kendi evlerine falan geri dönüyorlar. Ne yapıyorlar dersiniz? Kavga ediyorlar. Şaşırdık mı? Hayır. Zaten Hardin ve Tessa'nın bir araya geldiklerinde yapabildikleri iki şey: sevişmek ve kavga etmek. Hiç böyle şeyleri falan yok yani. Hani işte sevgiliyiz, kız arkadaşım, işte seni seviyorum, ben de seni seviyorum falan modundalar ama hiç böyle birlikte bir randevuya çıkalım, bir şeyler yapalım, bir kavga etmeden bir vaktimiz geçsin ya da birbirimizi ellemeden <laughs> falan şeklinde hiç öyle bir kafaları yok yani. Neyse yine aynı kafa içerisindeler. Ee, Tessa yine yine ve yine Hardin'e diyor ki, tehdit ediyor Hardin'e. Hardin, eğer ben bu kapıdan çıkarsam bir daha barışamayız. Sizce ne zaman konuşuyorlar? İki gün sonra birbirlerini arıyorlar. Neden? Çok, çok zekiler çünkü. İki gün sonra birbirlerini arıyorlar ve şey modundalar gene işte. Ee, ben taşındım. Nasılsın? İşte bir şey oluyor. Hardin işte Tessa iyi mi o falan filan diye onun peşine gidiyor falan filan ve şey moduna giriyor. Hardin gerçekten bak e, bu kitabın devam kısmında falan oturaklı davranıyor, tamam mı? Yani kendini toparlamak konusunda bir şeyler, hani kendiyle ilgili bir şeyleri toparlamak konusunda falan ama Tessa hala şey modunda. İşte e, o iş yerindeki herifle görüşüyor. Zed'le telefonlaşıp işte şey diyor, tamam Seattle'a geldiğinde beni de gör. Abi sen hiçbir şeye akıllanmadın mı yani? Ha ben şeyi anlamıyorum. Bak şimdi Hardin'le küstüğünde bu Zed'in yanında kaldı. Onun yatağında yattı. Hardin orayı bastı. Zed'le dövüştüler. Zed'in burnunu kırdı Hardin falan filan. Bunlar oldu. Sen diyorsun ki hala ben Hardin'i seviyorum bilmem ne falan filan. Ya sev ve ayrı da olabilirsiniz. Ama yani senden hoşlandığını bildiğin biriyle ve olayların hani bu noktaya geldiği biriyle sen daha ne görüşebilirsin?
Hani tamam siz şeysiniz işte evlenmeden birlikte olabiliyorsunuz. İşte herkes ilişkilere bu kadar ciddi bakmıyor ama Tessa'nın biz baktığını falan düşünüyoruz. Yani evlilik ve çocuk hayali falan olan birisi. Ve işte hani böyle gerçek aşka falan inan, inanılıyor hesapta falan öyle görüyoruz yani. O yüzden hani Tessa'nın daha böyle ne bileyim çok eşliliğe inanmayacağını, işte bir tek Hardin'i seviyorum ondan başkası olamaz falan kafasında biri olacağını falan düşünmüştüm ben. Hayır. Şu an ee, tek eşli olan kişi Hardin. Tessa herkesle fingirdeşiyor. Hani kötü çocuk Hardin'di? Ne kötülüğünü gördük biz bu çocuğun? <laughs> Gerçekten yani e, Hardin'le ilgili bir sürü şeyi yanlış anlamaya meyilli. Yani işte ay güzel bir kadın gördük. İşte Hardin kesin şey yaptı. Hani aa, onu süzdü. İşte benden soğudu. Beni yeterince çekici bulmuyor artık. Fiziksel olarak bir çekim hissetmiyor. Artık benimle yatmak istemiyor falan kafasında. Ama işte iş yerinden kendisinden hoşlandığını, flört ettiğini bildiği herifle yemeğe çıkan kendisi, işte daha öncesinde yatağında yakalandığı için Hardin'le kavga ettiği, işte Hardin'in çocuğun burnunu kırdığı falan filan herifle hala işte hadi görüşelim sen gelince bana uğra falan muhabbet yapan kendisi. O yüzden ben açık söyleyeyim, ben Hardin'e saygı duyuyorum arkadaşlar. Ee, bu kitaptaki e, hırçın, kötü, böyle hani küfürlü falan şeyler de düşünebilirsiniz. Ee, onların hepsi Tessa'dır. Hardin'in hiçbir kabahati yok çocuğun. Gerçekten yani. O şey o. İ- iyidir. Hardin iyidir yani. Siz merak etmeyin. Hayır, en azından Hardin mesela sinirlenip esip gürlediğinde, bir yeri kırıp devirdiğinde falan şey diyebilirsiniz. Yani ya onun karakteri böyle falan zaten diyebilirsiniz. Tessa kendini masum gösteriyor. İşte ben e, babaanne elbiseleri giyerim, kimseyle şey yapmam, erkek sinek bile tenime değmedi falan muhabbetinde takılıp ondan sonra o çocuğun kucağından öbür çocuğun kucağına oturuyor. Ben sana ne diyeyim Tessa? Ben sana ne diyeyim? Ama e, ben merak etme derim. Daha böyle bir yirmi beş otuz video kadar falan sana e, saydırırım diye düşünüyorum. E, onun dışında şey durumu var. Şimdi e, Tessa taşınıyor Seattle'a ve Seattle'da işte ev bulacakken Hardin taş koyuyor, yok bilmem ne falan filan ve ev bulamadan Seattle'a taşınmak zorunda kalıyor. O yüzden de işte o Vance yayıncılığın sahibi olan Christian'ın evinde kalmaya başlıyor. Christian'ın da işte kim diye aynı yayın evinde çalışan bir şeyi var, işte nişanlısı var falan filan. Kendi çocuk çocuğu var adamın falan bilmem ne. Onlarla aynı evde kalmaya başlıyor. Ev ultra lüks, süper, harika, mükemmel bir yer falan ve bunlara diyor ki işte iki hafta içerisinde ben hani bir yer bulur kendime çıkarım. O iki hafta içerisinde yaptığı tek şey Hardin'le telefon seksi yapıp işte Hardin acaba buraya ne zaman gelecek? Acaba ne zaman yanıma uğrayacak? Ne zaman konuşacağız tekrar? İşte o arada kimlerle fingirdeyebilirim falan şeklinde o kafalarda olmak ve ev aradığıyla ilgili hiçbir şey görmüyorsunuz. Siz, siz ne şehri geziyor, ne ev arıyor, ne bir şey. Hiç hiçbir şey yapmıyor. Sadece kafası o gene o aşna fişnada.
Neyse ee, patronun evinde falan kalıyor. Adamlar çok şey böyle. Tabii ki kalabilirsin ha ha falan. Yok öyle bir şey. Ya misafir kalır. Üç gün kalır. Dördüncü gün siz şey dersiniz. Kalkıp evine gitsin ya yeter ya falan dersiniz. Ama hayır, onlar e, çok şey geniş şeylerle, gözlüklerle bakıyorlar hayata. O yüzden öyle değiller. Çok çağdaş, harika harika insanlar. Bir de ben bu şey mevzusu anlamıyorum. Patronla bu kadar samimiyet. Ya ben bunu Türk dizilerinde de anlamıyorum. Yabancı dizilerde, kitaplarda falan da anlamıyorum. Ya o senin patronun, tamam mı? Yani şey yapabilirsin, ne bileyim. Bir yemek olur, bir şey olur, bir muhabbet olur falan filan. Hadi gene şakalaş, tamam mı? O da şeydir hani genç kafalı biridir, şakalaşıyordur falan. Çok böyle ciddi hani nasıl diyeyim höt höt biri değildir falan filan. Gene şakalaşırsın edersin. A, patronun evinde kalıyor. Hardin de geliyor orada kalıyor. Çünkü patron Hardin'in dıdısının dıdısından bilmem ne dostu falan şeklinde gene bir şey. Herkes zaten bütün Seattle, Amerika, İngiltere, bütün şey e, kıtalarda Hardin'in aile dostları var. Her yerden bir tanıdık çıkıyor. Neyse Hardin'in tanışıklar falan filan. Hardin de gelip o evde kalıyor. Ve şey modundalar bunlar. İşte Hardin çok sinirli, kabus görüyor falan filan. Şeye gidiyor, spor odasına gidiyor. Orada işte boks şey yapıyor falan. Çok seksi, ay kasları çıkmış, terler böyle akıyor falan filan. İşte Tessa onu görüyor, şey oluyor <laughs> falan oluyor böyle. Bunlar spor salonunda, o spor odasında sevişiyorlar abi. Ve burası Tessa'nın patronunun evi. Ve o odada kamera varmış. <laughs> Bir şey diyemiyorum yani gerçekten. Sonra da şey oluyor. Ay ne? Kamera mı varmış? Aa! Ha bir şey falan de, bir dehşete kapıl. Ne? Kamera mı varmış? Yaptığım rezilliğe bak. Patrona yakalandığım duruma bak benim. Hardin biz ne, ne yapıyoruz böyle? Kendimize gelelim mi falan filan de. Hayır öyle demiyor. Aa öyle mi olmuş? Ay kusura bakmayın çok utandım şu an falan. Sen utanmak nedir bilir misin ha? Bilmezsin. Ve biz biliriz. Biz bu, bu grupça biliriz. Sen bilmezsin. Hardin bile utanır. Sen utanmazsın yani. Ee, onun dışında bu bayağı böyle patronun eve yayıyor yani. Patronla nişanlısı da şey gösterilmek için böyle işte ya rahat, rahat kafada insanlar, onlar da çok eğleniyorlar falan filan bilmem ne gösterilmek için sürekli birbirine kucağına oturuyorlar. Ya bir sahnede mesela diyelim Tessa oturuyor bir yerde. İşte e, önce kadın geliyor. Kim? İşte orada bir şeyler yapıyor falan filan. Sonra da Christian geliyor, o patron. Ondan sonra oturuyor bir sahne. Kim gidip Christian'ın kucağına oturuyor. Abi sana da yer vardı yani, <laughs> kucağına oturmana lüzum yok. Hani salondalar. İşte adam oturuyor, kız orada falan filan. Kim gene gelip kalkıp adamın kucağına oturuyor. E niye sürekli kucağına oturuyorsun anlamadım ki yani. Geç bir koltuğa otur. Sehpanın kenarına otur.
Yere otur. Otur yani bir yere. Niye adamın üstüne <laughs> oturuyorsun sürekli? Sürekli öyle bir kafadalar onda falan. Onu şey göstermek istemiş herhalde. İşte onlar da rahat böyle eğlenceli hızlı aşıklar falan göstermek istemiş yazar ama İtinayla sürekli kadın onu kucağına oturtuyor. Başka hani işte e, bir muhabbetler, şakalaşmalar, ne bileyim onlarla ilgili gördüğünüz bir şey falan. Hayır, kucağına oturuyor işte ay ne tatlısın sen de çok çılgınsın falan <laughs> şeklinde öyle bir havaya sokmuş onları falan. E, bunların dışında biz dediğim gibi Tessa işte yine Hardin'i terk ediyor. İşte hani eğer bu kapıdan çıkarsan bir daha yüzümü göremezsin. İşte biliyorum biz daha önce de ayrıldık ama bu son kez söylüyorum sana. Seni ikaz ediyorum. İşte bu dediğimin dönüşü olmaz. Kesin giderim ayrılırım falan filan muhabbeti oluyor. Ondan sonra bizim üç kitaptır hiç işte Tessa'nın arkadaşı falan filan diye bize kakalanmış olan kız bir anda böyle şeytan. İşte ben de Hardin'le yatmıştım. Ona aslında kinliydim. O yüzden senden intikam alacağım falan filan havalarına girip böyle planlar falan kuruyor yani kız. Ondan sonra o sırada işte Hardin'e gidiyor bu haber. İşte ay o duydu mu? İşte ay ben duydum. Tessa nasıl? İşte Hardin yanıma geldi mi? Falan filan bilmem ne muhabbetleri oluyor. Ve biz onun sonrasında zaten işte kızın orada kalabileceği iki gün var. İki günün ardından da hani bu üç yüzüncü sayfadan sonra iki gün var. İki günün ardından Seattle'a gidecek. O iki günün başlangıcında zaten bunlar kavga ediyorlar. Tessa işte şey diyor, işte hani ben bu kapıdan çıkarsam bir daha gelmem, yüzümü göremezsin, bir daha barışamayız, bu işin dönüşü yok, yok bilmem ne, hani böyle uzatamam ben bu mevzuyu, kendi hayatımı yaşamak, kendi kararlarımı almak istiyorum falan filan. Hani sanki bunları söyleyeceğin yer orasıydı. Üç kitaptır. Yani altı yüz altı yüz bir de burada üç yüz. Hani bu kadar sayfa beklemen şart mıydı diyeceğim. Ama şart tabii ki. Yazarın e, en az beş kitap yazıp buradan bir parayı böyle kaldırması lazım. Neyse kız bunları deyip kaybolduktan sonra yani gittikten sonra falan filan iki günün ardından Seattle'a gidiyor. Yani bunların görüşmediği birkaç saat falan yok. Galiba yirmi sekiz saat falan görüşmüyorlar. Onun sonrasında da işte kızın başına bir şeyler geldiği için Hardin onun peşine düşüyor. Onun sonrasında kız Seattle'a gidiyor ama birlikte telefonlaşmaya başlıyorlar. Bu işte Hardin'e şeyi falan atıyor. İşte yeni ofisim falan diye böyle fotoğraflar atıyor falan. Hardin de diyor ki ya yaşasın senin adına çok mutlu oldum. Hardin'in gerçekten bu sefer toparlamaya başladığını görüyoruz. Çünkü e, öfkesini daha iyi kontrol edebiliyor. İşte bunun için spor salonuna gidip hani oradaki sinirini falan atmaya çalışıyor ediyor falan filan. O yüzden Hardin'le ilgili belli bir ilerlemeler var. Ee, bu benim kabulüm. Yani başlangıcında kötüydü. Hiç inanmam öyle insanların bir başkası için değişecek. İşte benimle ilişkisinden dolayı daha iyi bir insan olacak falan. Öyle bir kafam hiç yoktur yani. Öyle bir şey olabileceğine hiç ihtimal vermem. Ama Hardin işte kitap gereği öyle olacak diyelim. Tessa da gittikçe dip yapıyor.
Hani o masum işte ay ne sevişmek mi? Hiç bilmem ben öyle şeyleri falan şeklinde yaklaşan kız şu an işte flörtleşmediği, kendisine aşık olmayan herif yok. Hep zaten bunların etrafında gezen çok seksi kızlar ve çok seksi erkekler falan var. Yani hiç böyle işte bodur, tombul biri, işte sivilceli bir tip falan şeklinde hiç öyle kimse yok zaten. Herkes şeyden, defileden, podyumdan inip gelmiş bunların hayatına. Bütün o aile dostları. O aile dostlarını yakışıklı ve seksi kızlardan falan seçiyorlar herhalde. Neyse, kız gerçekten dip yapıyor o arada. Ben Hardin'in toparlanma çabasını, o karakterindeki değişimi falan filan keyif aldım onu okurken. Hiçbir problem yok. Ama kızın hala sanki işte benim hiç hatam yok, bende her şey yolunda, bir şey düzeltmesi gereken varsa işte o da, o da Hardin falan şeklinde kafasında olmasına tahammül edemiyorum. İşte ıı, bunlar telefonlaşıyorlar ediyorlar falan ama küsler. Tessa kesinlikle bu işin dönüşü yok falan dediği için tabii ki küsler. Sanki telefonla çıkınca çıkmış olmuyor. Kitabın da şurasında şey yazıyor ya, aşk yalnızca birlikteyken mi yaşanır? Hayır, ayrılanlar hala sevgili çünkü. Bunlar gerçekten hala sevgili. Ayrılar ama işte telefonla birbirlerini arıyorlar. Üçüncü gün zaten şimdi kendine dokunacaksın falan <laughs> şeklinde bir muhabbetlere gidip işte telefon seksi falan mevzusuna başlıyorlar. Ondan sonracığıma işte Hardin o sırada bir yandan Tessa'nın bağımlı babasıyla ilgileniyor. Hani Tessa şey falan de yani sen gerçekten büyük bir ilerleme kaydettin falan de. Yok hayır, öyle şeyler de söylemiyor. Kendi kafasına takılıyor. Kitap şu an bu şekilde ilerliyor. Anlatmadığım bir olay var mı diye düşünüyorum. Hardin'i şu an hala biraz sinir eden şeyi o şey, hani oraya gitmeyeceksin, bununla görüşmeyeceksin, ben de yanında olayım falan filan mevzusu. Ee, siz de mesela diyelim bir kız ya da erkek arkadaşınız var. Ee, onun etrafında onunla flört eden, işte o kişiden yani sizin sevgilinizden hoşlandığını bildiğiniz bir insanın falan olmasını istemezsiniz herhalde. Özellikle aynı yatakta gördüğünüz falan. Tamam sevişmemişler ama aynı yatakta uyumuşlar yani. Ondan sonra öyle birini gördüğünüzde o kişinin bir daha sevgilinizin etrafında olmasını istemezsiniz doğal olarak. Ee, Hardin'in de hani bu konuda işte o kişilerle görüşme demesini falan gayet normal karşılıyorum yani ben. Ama Tessa'nın bu kadar işte geniş fikirli, sen bana karışamazsın. Ya tamam sana giyimin konusunda karışmasın, geri kalan arkadaşların konusunda karışmasın ama bir zahmet hani o konuda karışsın yani, bu kadar geniş <laughs> olmanın da lüzumu yok yani. İşte elimden geldiğince hani bu kitabı bugüne bitirmeye çalıştım ama hala iki yüz sayfam var. O yüzden hani bitiremedim ve e, bitince de bir video çekerim. Zaten bu sizi yeterince tatmin etmemiştir. Geri kalan iki yüz yirmi beş after videom da yetmemiştir. O yüzden gene videosunu çekerim.
Bugünlük After üç ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bence yeterince konuştuğumu düşünüyorum ben. Zaten daha da söyleyecek bir şeyim yok. Yoksa daha da sinir krizi geçireceğim ve ödevlerimi yapamayacağım. Bu videoyu bırakınca da benim böyle burnumu ödevlere gömmem lazım. Yarına yetiştireceğim hiçbir şey yapmadığım için. Söyleyeceklerimin hepsi bu kadar. Ee, yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Ve dediğim gibi çekiliş kazananlarından biri olup olmadığınızı açıklamalar kısmından kontrol edin ki onunla ilgili geri dönüş yapın bana. Ee, ve hatırlatayım. Ee, önümüzdeki videolardan birinde ben bana soru sorun diye bir şey yapacağım. Hani beni tanıyın falan videosu gibi bir şey çekmek istiyorum. Onu daha öncesinde isteyen biri olmuştu. Ee, onunla ilgili işte bana soru sorun diye bir şey yapacağım. Instagram'dan falan tek açacağım. Onu buradan da bildiririm. Oraya sorularınızı atarsınız. Henüz değil. Oraya atarsınız. Onunla ilgili de bir video çekeriz. O yüzden aklınıza yaratıcı sorular bulun. Hani böyle en sevdiğin kitap ne falan şeklinde. Öyle sorular sormayın bana, tamam mı? Şey falan deyin yani, dünya böyle iki yarım küre yer değiştirse acaba sen ne yapardın falan deyin, tamam mı? Böyle manyak sorular sorun istiyorum. Söyleyeceklerimin hepsi bu kadar. Yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.